Herkese günaydın. Yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden salı on Aralık ve biz uyandık. İsmo Can'ı okula götürdü, bıraktı. Şimdi de klasik bir salı sabahı kahvaltımızı yapmaya Köfteci Tekin abiye çorbamızı, paçamızı içmeye gidiyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla bugün sakin bir gün geçireceğiz.
Hep öyle diyorsun.
Te, te,
Bence öyle deme, yoksa geçiremiyoruz.
temennimiz o. Eve gidip dinlenmem lazım biraz. Akşam da topa gideceğim. Hayırlısı olsun bakalım.
Birazdan çorbacıda görüşürüz. İsmo.
Çorbayı bekliyoruz. İyi gelecek.
İçimiz ısınsın de. İsmo bu sefer işkembe söyledi.
Geldi.
Ne döktün? Pul biber.
Tadına bakmadan tuz her zaman klasik. Şifa olsun. Hangisi sirke?
Bu taraftaki.
Oh. Şöyle bir bakayım.
Nasıl duman çıkıyor? Hadi afiyet olsun.
Merci. Sağ ol.
Meksikus. İsmo ne yapıyorsun?
Çaya şeker at.
Ama oynaşıyorsun sen.
Tavşan kanı, tavşan. E yeter daha ne çekiyor?
Kapatmayacağım.
E kapat. Kapatma YouTube yakışıklı görsün.
Hayranlarına bir şey söylemek ister misin?
Evet, hayranlara mı bir şey söyleyeceğiz resmen? Oha, hayranımız mı var filan? Nereye çıkıyoruz şimdi?
Hiçbir fikrim yok.
Sıfır.
Ha, exit.
Biz kaçtayız şu an? Eksi üçteyiz.
Aynen. Şimdi biz eve gidiyorduk ama vazgeçtik. Kahve içmeye geldik. Komplasın oraya. Geçen şey Çağla'yla geldiğimiz yere gideceğiz, kahve içeceğiz. Ama ondan önce Tatlıyı tuttu, konuşalım. Yiyelim mi? Aslında muzu şokolasıyla meşhur olan, bir saniye kendimi çekmeye devam edeyim. Muzu şokolasıyla meşhur olan bir yer var. Geçen sene yemiştik değil mi? Ha, gittin mi sen? Geçen sene yemiştik. Ee, bu sene de yenilik getirmişler. Böyle bardakta çikolata sosu, içine de çilek koyuyorlar.
Onu da yiyelim.
Canım ondan çekti. Ondan yiyelim. Hadi gel. Hocam yakıyor ha.
Merci.
<laughs>
Merci.
Aa, Häagen-Dazs'ın terasını kaldırmışlar.
Nasıl kendini de kaldırmış.
Kapalı. Bu aradan gireceğiz.
Bak burada eskargo varmış. O gün yiyemedim.
Ama yine geliriz. Şimdi geldiğimiz yer burası Herman Van Dender. bin dokuz yüz elli yediden beri varmış. Hadi girelim.
Biz ne yemiştik burada canım?
Ee, muza şokola.
Teşekkür yemiştik. Ne alacağız şu an bugün?
Hmm, bak bir şeyler yapmışlar. Hmm. Ben bundan alacağım. Çilek alacağım. Daha önce bundan da almıştık. Bunun da tadı çok güzeldi.
Tadına bakmam lazım. Ya. Excusez-moi. Euh, c'était pour prendre des...
Şimdi çileğimizi aldık.
Şöyle üstten göster. Wow.
İki tane tadı. Çikolatası gerçekten çok güzel.
Hmm. Sen sadece çikolatasını almam lazım.
İsmi çok kırmızı meyve sevmiyorsun sen ama.
Ben genelde meyve sevmiyorum. Canım tam senlik ha.
İsmi sağlıklı yaşama karşı.
Hayır, ben istediğimizi yiyerek <clears throat> sağlıklı kalabilme taraftarıyım.
Valla buna kaç para verdik hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrim yok ama gelin yiyin.
Bu,
Çok da öyle uçuk kaçık rakamlar da değil.
bu ve çikolata aldık biraz da. Ee, kahveli. İkisine toplamda yirmi euro verdik. Bir tık pahalı.
Bir tık mı?
Bir tık pahalı ama
Bir bardak çileğe on euro verdin. Neresi pahalı der.
ama sonuçta kaliteli bir şey yiyorum.
He he.
Valla tadı kötü olsaydı içim acırdı. Ama tadı güzel olduğu için İsmo da hayırseverimiz.
Tadı iyi.
Yavaş.
Aç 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 aç.
Hmm. Yavaş bozacağım.
Hmm.
Gel bir de kameraya poz verelim.
Hmm. Şöyle.
Nasıl? Biraz eğil eğil eğil. Fikrini söyle.
Vallahi çileğe ne diyeyim zaten. Çilekte bir olay yok da adamların çikolatası çok güzel. O yüzden güzel bir çikolatalı çilekli bir bardak olmuş yani.
Ama bak bunu koyunca şeyi kaldırmışlar.
Ne, musu kaldırmışlar.
Evet, musu kaldırmışlar.
Belçika'nın gerçekten çikolatasına diyecek bir şey yok abi. Vallahi çikolatası çok güzel. Hı.
Aslında bir şey değil mi?
Hı.
Bitter çikolata da alabilirdik. Ya da ikisini karıştırabilirdik.
Oluyor, karışıyor, karıştırıyorlar mıydı?
Karıştırın, niye karışmasın? İkisi de çeşmeden akıyor zaten.
Güzel güzel. Bir dahakine de onu yeriz.
Yani ikinci, iki ne? ne?
Ne?
İkinci defa bir ikinci defa yenmeyi hak ediyor.
Yani. Aramam ya. Gerçekten çok da aramam.
Şimdi hemen şu arka tarafımızda Grand Place. Seni mi çekeyim?
Yok böyle.
Bizi mi çekeyim?
Ha, Kompas.
Hı. Hemen burası da Grand Place.
Yani hemen yanı. Gelmek isteyenler için.
Aynen.
İsmini de gösterdin zaten.
Aynen.
Herman filan bir şeylerdi.
Biraz gezelim, ondan sonra da
Işık şov yok mu?
o akşam.
Nasıl? Ben şimdi istiyorum.
Ne, nasıl göreceksin ışık şovu şimdi gündüz vakti aydınlıkta?
Bir şekilde yapsın.
Bak çok tatlı. Herkes hatıra pozu veriyor. Gel biz de bir hatıra pozu verelim. Sanki hiç vermemişiz gibi.
Arkamıza burayı mı alalım? Şurayı alalım.
Orayı mı alalım?
Evet. Soğuk. Meydana gelince de esmeye başladı.
Aa!
Hadi. Baksana çam ağacı dikmişler ortaya.
Şimdi Brüksel'e gezmeye, tatile vesaire gelenler için fikir olsun. Rond-Place'ın etrafında böyle birkaç tane makine var. Bunlar ne kadar? üç euro mu?
üç euroya sıfır euro alıyorsun.
Hatıra parası. Değil mi?
Dünyanın en boş işi. Vallahi dünyanın en boş işi, yemin ederim.
Ama insanlar seviyor böyle şeyler.
Magnet al üç euro al.
Aa bak bak Noel Baba geliyor, Noel Baba geliyor.
Allah belanı versin. Cano biz Noel Baba bilmeyiz, biz Müslüm Baba biliriz. O da bacadan değil damardan giriyor ha.
Şimdi Cliff'e geldik. Sen ne aldın kendine? Flat white aldı. Ee, ben de kendime şey aldım. Dur, Noel Fın, fındık.
Flat white.
Buyurun efendim. Ee, ben de kendime cappuccino aldım ama fındık e, şuruplu. Sim. İnşallah valla Türkçem için kusura bakmayın. Artık yanlışlarımla.
Şey mi? Bu normal şeker değil mi?
Üstünü okuman lazım. Merci.
Tamam.
Şeker. Hı. Şundan alalım mı?
Ne?
No?
İstiyor musun şeker?
Oui. Bir tık daha. Tamam. Merci.
No, le, le
Arkadaşlar şu an gözükmüyor. Ağzına kadar dolu ama.
Ben de geleyim mi? Güzel bir mekan yapmış bu arkadaşlar. Yine, yine sevmediğimiz ırktan.
Değil mi ya?
Boş ver ya.
Ama geliyor.
Anasını sattığımız Suriyelileri de bizim Suriyelilerin videosunu çektik. Adamlar memlekete dönmeye başladı canım.
Şey çöp var mı çöp?
Çöp benim, ben alacağım. İstiyor musun?
Hmm, c'est bon.
Kapak istiyor musun?
Ouais. Hmm. Şöyle size alayım. Merci, bonne journée, courage.
Courage abi.
Şöyle kahvemizi aldık.
Bak bakalım tadına.
Wow. Flat white ya.
Ya sinema yapma ya. Sinema yapma ya.
Vallahi flat white işte bu ya.
Aa, ben seni anlamıyorum ha.
Dedem, dedem benim ellili yıllarda sabah her sabah uyandığında önce flat white içmeden güne başlamaz.
Değil mi? Güne başlayamıyormuş.
<laughs> İşte. Flat white. Vallahi.
Bir de deden şey e, uyandığında sabah bir flat white bir tane de e, matcha içiyormuş.
Yani matcha'yı yok. Matcha'yı bilmez o da.
Bilmiyor mu?
Flat white içiyormuş he.
O da matcha yerine o zaman gına falan kullanıyormuştu.
Canım flat white'ı içmeme ihtimali var mı sence?
Bacım hadi. Neden?
Abi sütlü kahve ismini flat white yapmışlar. Şaka mı yapıyorsun Allah aşkına? <laughs>
<laughs>
Nereye gidiyorsun?
Ay. Kocam da kocam. Paşam da paşam.
Buralara biraz bakım gerekiyor. Ne pis ya.
Pis ya vallahi pis.
Vallahi.
Ay altıma ettim, tövbe estağfurullah. <laughs>
Kartı geri alalım.
Ay kızlar bakın.
Hah. Maskemizi de geri alalım.
Let's go.
Let's go to the party. Ben senle aşka düştüm, parçalandım. Bir zindanı var, bir soluk almam gerek. Karanlık her yanım arıyor. Huzura azat eyle. Batsın güneş alsın beni, yansın toprak. Kalsın geri avucumdaki cansız korkak.
Kikebu.
Yakalarım ki. Leontiye var canım. Baksana.
Yumurta var. Bu ne?
Latte macchiato yapmışlar adamlar çiftlik sütünden.
Verse zuivel diyor.
Bu şey yoğurt.
Yoğurt.
Süt de aşağıda.
Aa bak bunlar da paket halinde.
Ha.
İçinde üç tane falan var.
Bak üç ondan üç ondan altı karamel ve altı macchiato. Ne yapalım? Ne alalım? Gebruik gepast geld alsjeblieft wissel.
Evet. Bak burada da bir şeyler satıyorlar.
Şimdi bir tane bir süt alayım mı bir elli beş?
Aardappel, aardappel, patates, patates.
bir seksen sekiz diyorlar.
Cen Cen.
Cano şuna bak bir de.
Ne? Bir saniye. Ee, barista diyor. Bu daha çok köpürüyor.
Ne yazıyor şu an? Ha, tek tek verecek.
Wow. Cen Cen çok güzel değil mi? İlk gittiğimiz çiftlikte bulamadık. O yüzden şimdi e, makinesine almaya geldik.
Hadi al Can, al. Al.
Can al. Al al al. Al onu. Al bunu.
Can hadi ne var ne var?
Ne var? Al onu. Korkuyor musun?
Bence bir tane yumurta da alalım.
Bir saniye, bir sırayla gidiyoruz. Şu an bundan bir tane daha alayım mı?
Tamam. Şey baristadan alabilirsin.
Bundan almayayım mı?
Al ya da al içeriz.
Bu şu an hazır mı?
Ay yok, kaynatmam lazım galiba.
Hayır ya. Direkt model aferin.
Vallahi bir şey yazmıyor aşkım. Ama ben kaynatırım ya da ya da üstüne okuruz. Evet, ben geldim. Saat şu anda kaç biliyor musunuz? on bir. Ben kendime şöyle bol köpüklü bir Türk kahvesi yaptım. Oturup keyif yapacağım artık ama ondan önce size çiftlikten aldıklarımı göstereceğim. Biz aslında ilk önce her zaman gittiğimiz çiftliğe gittik ama orada süt kalmamış, bitmiş. Adam yarın gelin dedi. Ama yarın e, müsait olmadığımız için hemen oraya bir beş on dakika mesafede süt makinesi vardı. E, oraya gittik ve orası da değişmiş, çok güzelleşmiş. Eskiden hani çok basit bir makine gibi gö- görünürken şimdi artık sütlerini kendileri pastörize etmeye geçmişler. Yani artık sütü al, hani yarım saat kaynat falan filan, ondan sonra yoğurt yap veya ondan sonra tüket derdi bitmiş. Ayrıyetten şimdi biz üç tane süt aldık ama ne var ki öncelikle şunu söyleyeyim. Normalde benim aldığım yerden çiftçiden yani litresi seksen sent ödüyordum. Bununsa litresi ne bir euro seksen sent, yani bir euro fazla para verdik sırf işlenmiş olduğu için. Ama olsun, en azından yoğurt yapabileceğim bir taze sütüm var. Üç tane normal inek sütü aldım. Bir tane barista kahveler için süt aldım. Bunun da fiyatı aşağı yukarı aynıydı galiba. Bu da bir yetmiş, bir doksan öyle bir şeydi yoğurt. Hatta bir tanesini açtım az önce Can'ı yemek yerken Can'ın yemeğinin yanına koydum. Şöyle on ikili bir tane de yumurta aldım. Bu da üç altmıştı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de soğuk kahve aldım. Bizi en çok şaşırtan oydu. Yani böyle bir makinede taze inek sütünden yapılmış soğuk kahve satılıyor olmasıydı.
Bunları gösterdiğime göre şöyle kenara geçelim. Oturalım rahatça. Biraz sohbet edelim size de bu arada biraz günün özetini anlayayım, anlatayım size. Şimdi biz e, aslında öğlen eve geldik. Eve geldikten sonra İsmo'yla size bir alışveriş videosu çekmiştik. Zara'dan sipariş ettiklerimi bir de Madame Coco'dan aldıklarımı göstermiştik. Ama sonra bir baktım, yani az önce bir baktım ki o video zaten başlı başına yirmi dakika sürüyor. İkisini birleştirdim. Yani tüm, hem tüm günün vlogunu birleştirdim hem de o alışveriş videosunu. Toplam kırk altı dakikalık bir video çıktı ortaya ve çok uzun. Hani kimse bir saat oturup böyle bir video izlemez. Kimsenin böyle bir vakti yok. Ee, o yüzden şöyle bir karar verdim. Bu vlog ayrı ve alışveriş videosunu ayrı e, paylaşacağım. Ona bir açılış, kapanış vesaire eklemem lazım. Yine aynı bu şekilde açıklama yapmam lazım. O videoyu çektikten sonra biz gittik, oğlumu aldık. Sonra da işte çiftçiye gittik. Çiftliğe gittik süt almak için. Sonra eve geldik ama eve geldiğimizde saat beşti. Ve bugün salı e, benim video günüm. Ama ben videomu editlememiştim. Yani eve geldim, hemen Can'ın karnını doyurdum. Pardon, çiftlikten sonra bir de Kruidvat'a gittik. Kruidvat'tan da bu Pampers'ler indirime düşmüştü. Bunlar Jumbo Pack. İçine kaç tane? otuz sekiz tane var. otuz sekiz tane normalde yirmi sekiz euro ama ben dört paketine, yani dört kere otuz sekiz yaparsanız toplamda elli euro verdim. Yani bayağı kardayım. Nereden baksanız altmış euro kardayım. O yüzden ondan aldım. Sonra eve geldik. Can'ın yemeğini yedi et. Ondan sonra da videomu editledim. Videomu editledikten sonra İsmo saat sekiz gibi galiba. Can'ı saat yedi buçukta Can'ı uyuttum. Sonra İsmo topa gitti ki şu anda hala topta. Futsal oynamaya gitti. Ben de oturdum, bugünün videosunu editlemeye başladım biraz. Böyle ayrı ayrı videoyu paylaşmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Çok uzun, kırk altı dakika. Gerçekten hani bugün toplamda kırk altı dakikalık bir içerik çıkardım. Ama Maviş, Ama aslında çeksem daha çekebileceğim o kadar çok şeyler var ki. Ama hani bir vlogu en hani en fazla ne kadar uzun tutabilirsin yani. Daha bir de bir önceki videodan görmüş olduğunuz üzere kardeşlerimle bir yılbaşı çekilişi e, düzenledik ve e, gidip hediye almamız lazım. Aynı zamanda az önce Instagram'dan, lütfen beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip edin. Evet biliyorum ismim biraz zor. Ee, ama iki dakika hemen şöyle bir yazı verin. Bir kere takip ettikten sonra tamam zaten kurtulmuş oluyorsunuz. yirmi bir nokta on nokta C nokta i. Çok fazla nokta var. Evet. <laughs> Karışık. Ama hemen aşağı tarafa da açıklama yerine link bırakıyor olacağım. Ee, oradan da tıklayıp hemen abone şey takip edebilirsiniz. Çünkü az önce bir anket paylaştım ve hani şey anket şuydu aslında: size sürpriz bir çekiliş yapmamı ister misiniz? Ve tabii ki de çoğunluk evet dedi. O yüzden önümüzdeki haftalarda çok güzel bir çekilişte e, yapmayı düşünüyorum. Aklımda birkaç fikir var ama şu an daha sizle paylaşıp size spoiler vermek istemiyorum. Ki istekleriniz varsa lütfen ama lütfen benimle paylaşın. Şu an hala günlük hayatımı ve YouTube'u birbirine adapte etmeye çalışıyorum ve alışmaya çalışıyorum. Bilmiyorum videolarımda bir ilerleme var mı? Ee, beğendiklerinizi ve beğenmediklerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ki günümüz böyle geçti. Aslında bu akşam planımda yoğurt mayalamak vardı. Bu arada normalde ben yoğurdumu her zaman e, klasik marketlerden aldığımız e, yoğurtla mayalıyorum yani. Maya olarak hazır yoğurt e, kullanıyorum. Ama bu sefer çiftlikten aldığım yoğurdu deneyeceğim. Bakalım o da tam yağlı yoğurt diye geçiyor. Acaba güzel bir sonuç alacak mıyım, almayacak mıyım? Çok merak ediyorum. Eğer aranızda merak edenler varsa ayrı bir videoda yoğurt mayalamayı da gösteririm. Geçen hafta aslında ben yoğurt mayalamıştım. Ama inanır mısınız iki kiloluk yoğurt iki günde bitti. Gerçekten. Hani kendimi övmek için söylemiyorum ama Böyle şeylerde elim lezzetlidir. O yüzden kendi yaptığım yoğurttan e, maya kullanamadım. Ama Mine abla benim yoğurdumu maya olarak kullandı. Bakalım bu çiftlik yoğurdunu kullanacağım maya olarak. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Ki zaten mayalarsam size de kesin videolarda gösteririm. O zaman bugünlük videoyu burada kapatayım. Ben de artık kahvemle şöyle oturayım, biraz keyif yapayım. Ee, o zaman iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone değilseniz lütfen abone olup e, yorum ve like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.